Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Battlefield 6'nın açık betasını oynadık, test ettik. Kimi zaman sinirlendik, kimi zaman eğlendik. Şimdi geliştiriciler betadan aldıkları verilerle ve oyuncuların istekleriyle oyunda bir takım değişiklikler yaptıklarını ya da nelerin yapılacağına dair Battlefield X hesabında makale paylaştılar. Ben de bu videoda bu makaleyi kısaca özetlemeye çalışacağım. Öncelikle beta'ya katılanlar bütün oyunculara teşekkür ederek başlıyorlar ve ilk konumuz silahlar. Daha tutarlı ve ödüllendirici bir silah kullanımı deneyimi sunmak için hedefli ayarlamalar yapıyorlarmış. Bu tüm silahların geri tepme ve tekli ateş özelliklerine genel bir gözden geçirmeyi içeriyormuş. Silahların benzersiz hissiyatını daha da vurgulamak ve menzil farklılaşmasını iyileştirmesini hedefliyorlarmış. Ayrıca daha kontrollü tekli ateşleme ve seri ateşlemeyi teşvik etmek, hassasiyeti ve silah ustalığını ödüllendirmek için değişiklikler yapılmış. Tam olarak nasıl bir değişiklik olduğunu oyunun çıkış tarihinde öğrenebileceğiz. Oyunda kırık bir pompalı vardı dostlar, M87A1 diye. Bu silahla artık birini öldürmek için daha fazla saçma gerektiriyormuş. Aşırı derecede kırık bir silah dostlar. Beta'da yani herkes onu kullanıyordu. Assault sınıfındayken kullanabiliyordunuz bunu. Ben şahsen saldırı sınıfından bu silahın kaldırılmasını istiyordum. Biliyorsunuzdur, saldırı sınıfı iki ana silah taşıyabiliyor. Pompalı değil de başka bir silah daha alabiliyor. Bu bana çok saçma geliyor fakat bunlara gelmiyor demek ki. Ayrıca Support hem can ve hem mermi atmasını da saçma buluyorum. Sadece can ya da mermi atsın, diğer işi de başka bir sınıf yapsın kafasındayım. Bütün her şeyi tek bir sınıfta toplamaları bana göre saçmalık. Mesela Battlefield 4'te mesela araştırdığım kadarıyla saldırı sınıfı can atabiliyormuş. Yani bir medik görevi görüyormuş. Ya keşke bu oyunda da böyle bir şey olsa. Ama ve lakin yapmayacaklar galiba. Daha sonra bir bozuklukta TTK öldürme süresi, TTD yani Time to Die ölme süresinde tutarsızlık vardı. TTK'yi öldürme süresinde aynı silah aynı mesafe içinde diyelim 6 mermide ölmesi gereken düşmanın 10-15 mermide ölmesi ya da 6 mermide değil de 3 veya 4 mermide ölmesi gibi, yani oyun tam olarak hesaplamayı doğru yapamıyordu. Ölme süresine gelirsek yine 6 mermide öleceğimiz yerde oyun hesabında 4 mermiyi bize göstermeyip sadece 2 mermide öldüğümüzü göstermesiydi. Fakat bunun bir diğer sorun olmasının nedeni ise hit registration yani vuruş kaydının da bozuk olmasıydı. İnsanlar bunlardan şikayetçiydi fakat bununla ilgili şu an bir inceleme sürüyormuş. Fakat henüz bir değişiklik yapmamışlar, yaptıklarında açıklayacaklarmış. Bir diğer konu ise movement yani hareket. Hareket mekaniği daha dengeli ve geleneksel bir Battlefield deneyimi yaratmak için ayarlanmış, yani nerf yemiş. Kaymadan zıplamaya taşınan momentum özellikle yatay hız azaltılmış. Art ardı zıplamalarda artık daha büyük bir ceza var ve bu Zıplamalar spam yapıldığında zıplama yüksekliğini düşürüyormuş. Zıplarken veya kayarken ateş etmek isabet oranını düşürecekmiş. Bu değişiklikler kayma ve zıplamanın daha durumsal hale gelmesini sağlamak için tasarlanmış. Böylece artık silahlı çatışmalarda ideal seçenekler olmaktan çıkacak ve çok hızlı veya öngörülemez hale gelmeden becerikli hareketleri ödüllendiren bir oyun temposuna katkıda bulunacakmış. Bunu nerflemelerin sebebi şu an videoda gördüğünüz kısa kliplerdir dostlar. Bir videomda ben şunu demiştim. Oyunun koşu hızı çok hızlı değil, bana Battlefield 5 hissiyatı veriyor demiştim. Fakat kaydıktan sonra zıplarsanız bayağı bir uçuyorsunuz diye söylemiştim. Belli ki benim bu dediğimi DICE'a iletmişler. Bir de klipleri de göndermişler ki hareket animasyonunu bayağı bir nerflemişler. Hayırlı olsun diyelim artık. Nasıl bir hale büründü oyun çıktığında göreceğiz. Ya da Battlefield Labs tekrardan açılacakmış, olmadı sızıntı videolardan görürüz. Fakat anladığımız kadarıyla oyun hızını bir tık daha düşürdüler. Bir de paraşüt fiziği de yeniden ayarlanmış ve paraşüt açarken ilk hızlanma azaltılarak daha kontrollü hava hareketi sağlanmış. Gerçekten paraşüt çok hızlıydı. Bunu azaltmaları iyi olmuş. Diğer konu haritalar. Bazı oyuncular Kahire haritasında parkur yaparak çatıların üstüne çıkıp insanları darlıyorlardı. İşte bu durumun yaşanmaması için gözden geçiriyorlarmış. İyi haber. Ayrıca beta'da küçük haritalarda oynadık malumunuz. İnsanlar da büyük harita görmek istiyordu. İşte bu büyük haritaları lansmanda görebilecekmişiz, yani oyunun çıkış tarihinde. 9 harita olarak çıkacaktı oyun. Biz de sadece şu ana kadar 4 harita gördük dostlar. Geri kalan 5 haritayı çıkış tarihinde göreceğiz. Yakında başlayacak olan Battlefield Labs testlerinde iki yeni çoklu haritayı getirmeyi planlıyorlarmış dostlar. Yani test edilecekmiş. Biri Mirak Valley, diğeri ise Battlefield 3 haritası olan Operation Firestorm haritası. BF3 severler yaşadı. Evet, aktaracaklarım bu kadar. Makalenin geri kalanında modlardan, oyuncu sayısından bahsediyor ve bana göre çok önemli olmadığı için bunları aktarmayacağım. Eğer makalenin tamamını okumak isterseniz Battlefield'ın X hesabında bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.